Evet şimdi, ay tipim çok ayıp bu arada. Makyaj falan daha yapmadım. Şu an havaalanından çıkıyoruz. Değil mi? Ve hava o kadar güzel ve karlı ki şöyle göstereyim size.
Ya bu arada hava çok çok soğuk dediniz. Yani Erzurum'dan yeni gelmiş biri olarak değil.
Bir şey diyeceğim, çok soğuk değil. Eksi beş derece değil şu an hissedilen ben. Yok abi sağ ol, biz öğrenciyiz. Biz yüz üçe bineceğiz.
Bana ne derdin?
Oh, <laughs> Melike'nin spor ayakkabılarının tatilde şeyde aşkım
İsmail Hoca'nın diyor ki orada araba kiralarsanız dikkat edin dolandırılmayın. Rabia o diyor o kadar emin gidiyor ki bizim sandım ya. Rabia bizi bindirecek galiba birazdan.
yapar bir şekilde benim aşkım.
Eyvahlar olsun kar.
<laughs> Hiç beklemiyorum.
Bağcığını bağla Melike. Hani her yer Ne olacak şuradan karsız bir yol yok mu?
Aşkım. Aşkım. Video çekiyorum YouTube'a.
Bakıyorum nereden gidiyoruz diye.
İşte bu da grubun anası.
Ha bize yol veriyorlardı.
Her şeyi yapmak zorunda olan.
Ha.
Sağ ol abi. <laughs> Aşkım çok kötü sesler çıktı.
Melike kaldı.
Bus stop. <laughs> Merhaba.
Tamam bu.
Bu mu?
Nereden alıyoruz ama bileti? Bak bak bak.
Bilet şuradan bir yerden de oto diyor ama. Kara, arkadaşlar kara bakar mısınız? Evet arkadaşlar, vloga dört kişi başladık ama iki kişi devam ediyoruz. Çünkü iki enayi arkadaşımız kayboldu. <laughs> İki tane.
Ya bizi takip edeceklerdi, yoklar. Neye güvendiniz?
Gerçekten internetimiz yok hani. Biz önden gidiyoruz ama hani koşmuyorduk. Anladınız mı? Yetişilebilir. <laughs> Madem bir dükkana gireceksiniz, ihtimalleri düşünüyoruz.
Şuraya doğru azıcık yürüsek mi? Ne yapsak ya?
Yürüyelim gel.
Buraya gelmedikleri aşikar yani.
Allah'ım ya. Allah sinirim bozuldu. Götümüz donuyor.
Çok da güzel kahve koktu.
Dükkana girseler diyeceğim. Bir hani Ayşe Rabia durun falan demeleri gerekmiyor mu? Bir şey diyeceğim.
Basıp gittiler mi bunlar? Ne yaptılar?
Basıp gitmiş de olabilirler. Onlara hiç... Ama o kadar yakınımızda değillerdi ya.
E neye güven? Madem öyle kaybolduğun yerde duracaksın.
Şuradan dönmedik mi zaten? Yok, ileriden mi döndük?
Aa, İnternet bulsunlar diye bekliyoruz.
İkimiz Rabia ile devam ediyoruz turumuza. Onlar da ne yapıyorlarsa yapsınlar. Gerçekten.
Arkadaşım.
Artık cuma şey pazar günü dönüş uçağında görüşürüz Fatma ve Melike.
Evet, ben olsam şuradan bir yerden internet bulmaya çalışırım.
Ya onu akıl edebilecek zekaya sahip insanlar bunlar. Şimdi o kadar da küçümsemeyelim <laughs> zekalarını.
Birine sorun o zaman. Bayağı yürümüş. Aa şurada.
Ay Elsa, Allah belanızı vermesin. <laughs> Bir de oldukları yerde beklemişler. Allah'ım durun. Bu nasıl çeviri?
Kardeşim nereye kadar?
Allah sizi bildiği gibi.
Salak.
Ya.
Bizim de kameramız açık.
Ya siz, siz niye bize...
Biz, biz bekliyoruz ben.
Ya siz, siz bizi niye takip etmiyorsunuz?
Biz sizi görmeden nasıl fark ettiniz? Ya biz size bir iki dakika bardağa döndük.
Biz sizi göremedik.
<laughs> Ben sadece yemin ediyorum on saniye bardağa döndüm.
Niye ses?
Hiç mi kontrol etmediniz arkanızı?
Ya.
Biz bir de gittik o tarafa geri döndük bizi burada ararsınız diye.
Aa, şuraya gittik.
Bekledik.
Biz de siz oraya gelirsiniz zannettik.
Ama ne kadar gitmemiz gerektiğini bilmiyoruz.
<laughs>
Biz nasıl gelelim size?
Biz orada, bunlar da burada beklesi, demek ki hiç buluşamayacağız. Ben de diyorum ki dört kişi başladım tatile.
Bardak ayarlıyorsun bari.
Bir Türk'ten yardım isteyecektik en son. Neyse kapatıyorum
Allah'ım.
Ben
bardaklara. O kadar bakamadım ki. Fatma kötü dedi ve bıraktım.
Bakın hadi bakın.
O kadar kısa bir süreydi yani.
Buraya döndük.
Buraya döndüğümüzü anladık.
Kapatıyorum. Kapat. İyi arkadaşlar, dört kişi devam ediyor saatimize işte, ne yapalım.
Hadi gidelim Osman. Arkadaşlar kaybolduk. Ya biz kaybolmadık aslında.
Bir aslında bir bak kaç dakika oldu, hiç ne arkalarına dönme ne bir arama.
Salak Rabia ile Ayşe bizi bırakıp gitmişler.
Biz şu köfteciden çıktığımız köşede, çünkü şu, en son şurada gördük onları. Burada da sabit bekliyoruz şu anda.
Evet.
Bir döner de geri bakarlar diye asla geri dönmediler. Gelmediler. Biz dedik ki herhalde burada durmamızın bir anlamı var. Buradan bir şey alırsak gelelim ama para da bizde değil.
O yüzden <laughs> paramız da yok. İnternetimiz de yok. Ee, yol da bilmiyoruz. Evin konumu da yok.
Evi keşke bilsek, bir kere gitmiş olsak giderdik de orada buluşurduk da.
Evet. Yok. Hiçbir şeyimiz yok. Aksi gibi kaybolduğumuz yerde duruyoruz. Bakın küçükken söylerler diye sabit dur.
Bunlar şey yapmaz değil mi?
Hiç geri de dönmediler.
Biz o zaman bir eve gidelim sonra gelelim gibi bir şey yapmazlar değil mi?
Donarız lan burada. yüz yirmi iki polis de arayalım bence. <laughs> Polis?
yüz yirmi iki.
Bosna polisi. Ha, arabanın, araba,
Bosna polisi. Alo. Bosna polisi imdat.
arabanın üstüne yazıyordu. <laughs> Polis arabasını.
Hala bekliyorum. Kerem Bey gelecek mi?
Türklerden yardım istemeyi düşünüyoruz ama ne diyeceğiz? Yani ne diyeceğiz onu da bilmiyoruz.
Bizim arkadaşlarımız bizi bıraktılar mı diyeceğiz, ne diyeceğiz?
Diyeceğiz.
Meslek inanın hiç problem değil. Sokaklarda ararız, üşüyoruz ya. Hareket etsek belki buraya gelirsiniz diye edemiyoruz da.
Yani aklı olan gelir diye düşünüyorum. Artık kartlar geçiyormuş ama bizim kartlarımız.
Ya lütfen ya.
Ziraat Bank geçiyor diyor baksana.
Ziraat var.
Bende de var. En kötü
<laughs> Acıkırsak baklava yiyoruz.
en kötü lokumcu baklavacı bir şeye gireceğiz. Hala dönmediler.
Allah'ım gelmiyorlar. İnternet alamayacağız.
Hala dönmediler. Kolum ağrıdı.
Bence bir türkü görürsek şey yapalım. Yardım isteyelim. İnternetimiz var mı diye. Ne yapalım artık?
Ne yapacağız?
Aha geliyorlar.
Tutmaz. Ha, neredeler? Salaklar. Bak onlar da video açmış bir de kaybolduk diye. Ayıp.
Bir de bize el kol yapıyor.
Bizi nasıl kaybedersiniz?
<laughs> Türk müydü acaba teyze?
Türkmüş bunlar da, evet, herkes bize dönüp bakıyor. Ya gerçekten ayıp, ayıp.
Ama ne inanılmazsınız.
Terbiyesizler, salaklar.
Sen de bizim, bizim de kameramız.
Bizi, bizi nasıl kaybedersiniz?
Şimdi evimize girdik çıktık. Orayı çekemedik, kusura bakmayın. <laughs> Ev çok güzeldi. Yani birazcık yerin altına indik.
Ee, ama ev turu da yapacağım zaten size, Airbnb turu. Şimdi nereye gideceğimizi bilmiyoruz aslında. Bayağı da bir yokuş burası böyle ama tabii saat daha erken burada. Hava çok erken kararmasına rağmen saat daha altı. Koş koş koş.
Merhaba, ben Fatma Nur.
<laughs> Koyacağım bak ona göre.
<laughs> Hayır, koyamazsın bunları. Tamam, kendi adı, adımı doğru söyledim.
Evet.
Merhabalar, ben Fatıma Onur. Ayşe'nin arkadaşıyım. Bakın, Rabia bize hediye olarak bileklik örmüş.
Bakın çok güzel.
Hepimize farklı farklı renklerde.
Evet.
Ee, bugün Saraybosna'dayız. Ee, biraz e, öğleden sonra geldik, yemek yedik falan. E, eve yerleştik şimdi. Çarşıyı aslında bir tur attık şöyle ama bir de akşam turu bir, biraz kaotikti, kaybolduk.
<laughs> Biraz kaotik bir turdu.
Daha doğrusu e, Melike bizi bıraktılar.
Bırakıldık.
E, iki saniye içerisinde ve bizde ne internet var, ne para var, ne bir e, e, kalacağımız evin adresi var. Ay, utandım. <laughs> Abi bakınca.
Utanma, bir şey olmaz. Artık gelseler çok iyi olacak çünkü
Arkada kızlar internet ayarlıyor. E, birimize daha galiba eSIM alıyoruz. Muhtemelen bu şey hafta bitene kadar hepimizin eSIM'i olacak. İnternete hepimiz gireceğiz. Çünkü internetsizlikten sıkıldık. E, şimdi çarşıya ineceğiz. Tabii biraz hava karardığı için gece hissi var burada. Ama aslında saat altı, değil mi?
geceyiz. Evet, saat daha altı.
E,
Daha çok erken. Daha yeni başlıyor gün.
e, çok soğuk. E, ya e, keşfetmeye çalışıyoruz ve maksat birlikte güzel anılar biriktirmek.
Evet, bu kaçıncı tatilimiz?
Bilmiyorum, sayamadım.
En son Altınoluk'a mı gittik? Geriye doğru Altınoluk, e, Sapanca.
Evet, en son Balıkesir'e gittik. E, Sapanca. O ikisi büyük tatil. Aslında minik minik iki, iki kere Ankara'ya kaçtık mesela.
İkisi büyük. Ha, Ankara'ya gittik. Ben birinde vardım.
Ee, evet.
Sapa şeye gittik ya, Sinop, Sinop diye isim geliyor. Samsun'a gittik.
Samsun'a gittik, kampa gittik Samsun'a.
Kampa gittik, evet.
Evet. Doğru. O Samsun kampımız en güzeliydi.
O
En lüksü böyle.
Evet.
En harikasıydı.
<laughs> En para vermeyip en lüks.
Oradaymış burası. Gratis gibi. Market zannetmiştim ya.
Ha evet evet. D M.
Burayı da gezmek istemiştim falan.
Gezeriz dönüşte. Şu an çarşıyı geziyoruz arkadaşlar. Herkes Türkçe bildiği için, neredeyse bir Türk oldukları için çok rahat bir ortam yok. <laughs> Çünkü herkes Türk. Evet.
Bu da bir şey. Eldivenlerimizi göster.
Aa evet, müzeye doğru iki konser buddy'mle tabii ki müzeye doğru gidecektik. Ha.
Doğru, başardık Ayşe.
Evet.
Aa, burası lan. Coca-Cola.
Oha evet. Evet, konser buddy'mle yine bir müzik bulduk. <laughs> Evet.
Yaşıyoruz. Neyse ki dümdüz geleceklerini biliyor.
<laughs> Evet, akıllandılar artık.
<laughs> Şu an mutlu oldum.
Ben de bir, bir enerjim yerine geldi yani.
Christmas market gibi böyle bir yer.
Evet ama asıl Christmas market burası değildir değil mi?
Bence burası olabilir. Çünkü Coca-Cola Christmas marketi.
Burası mı? Evet.
Christmas Market'i bulduk. Ve kendi emeğimizle bulduk, fark ettin mi?
Şükür biz uzaktan.
Kokuya.
<laughs> Koklayarak müzik sesine doğru gittik. Ne oldu?
Güzel kilise.
Oha, evet çok güzel fotoğraf çekeceğim. Fatma Nur Akyol'un kanalına hoş geldiniz.
YouTuber Ayşe Hanım. <laughs> Işık o kadar güzel ki.
Artık kanalı ona devrediyorum.
Bir iki bir şey söyle.
Fotoğraf alıyorum.
Bak bunlar da bizi yine kaybediyor.
Biz onları kaybedeceğiz ya.
You're so cute.
Teşekkür ederim.
Ne dedi?
You are so cute. <laughs> Çok you are so cute dedi bana.
Şaka yapıyorsun.
Ya. Sensin o.
Video çıktı mı? Kim dedi sana bunu?
Evet çıktı kız.
Büyük ağaca doğru ilerliyorlar.
Biz bunları gizli gizli hareketle müziğe gidiyoruz.
Dur kendimizi çek. Çok iyi. Evet Melike Hanım.
Bu adam var.
Ne meydan olduğunu unuttum.
Bu meydan bu. Çekelim meydanı. <laughs>
<laughs> Şurada ağlayan bir velet.
Marketi bulduk. Müziğin sesine doğru gittik ve konser buddy'mle.
Müzik çok güzeldi ya. Christmas Market. Ay özür dilerim ben.
Aşkım hiç önemli değil.
Pardon.
Aynı anda konuşabiliriz.
Çok pardon.
Sen kimin YouTube kanalında konuşuyorsun?
Kameraya bakın.
Pardon.
Ee, ne diyordum lan? Unuttum işte.
Hava çok iyi.
İşte bulduk dedin Christmas Market.
Buz gibi ama
Ha, Christmas Market'i bulduk.
Kombinleriniz harika bu arada kızlar.
Konser badım dedim.
Evet, konser buddy'mle müzeye doğru gittik ve çok güzel rock çalıyorlardı.
Çok iyi çalıyorlardı ya. Hem de rock'tı. Bilmiyorum ama çok güzeldi ya.
Evet, çok güzel çalıyorlardı.
Kulağa çok hoş geliyordu. Şimdi oradan biraz ilerledik, yürüdük, bir meydana geldik.
Öyle işte.
Orada da bir stand açılmışlar. Evet, bunlara bakıyoruz.
Şöyle ileri doğru devam edeceğiz.
Evet, şimdi Türk marketimizden çıktık. Bir su, bir kahve falan, yani on sekiz lira civarında. Ee,
Öyle. Vallahi tadı daha güzel. Sanki musluk suyu gibi. Evet.
Diğerinin tadını da ben beğendim biliyor musun?
Ben de. Vallahi mı?
değil mi Ayşe Hanım? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi Bakırcılar, <laughs> Antep Bakırcılar Çarşısı'ndaymışım gibi hissediyorum.
Evet.
Evet, magnet aldık. Ee, üç tanesi beş K M'ydi. Birkaç tane böyle üç tane alacağız herhalde, öyle gözüküyor herkese.
Bence alalım çünkü sona bırakınca bulmakta zorlanıyor insan.
Evet, e, yarın Mostar'a gideceğimiz için oradan güzel şeyler bulabileceğimize inanıyorum.
Şu küpeler ne kadar değişmiş.
Benim içimden <laughs> gelen bir öksürük var sadece şu an. Halledeceğiz.
Buranın kızları çok güzel bu arada.
Evet. Ama bir şey diyeyim, çok yapmalar bence.
Öyle mi düşünüyorsun?
Estetik yapmışlar.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün e, Saraybosna'da ikinci günümüz ve Mostar'a gideceğiz. Ama ondan öncesinde börek falan börek yiyeceğiz.
Burada böreğe burek diyorlarmış.
Öyle mi? Aha.
Evet, burek. Burek yemeye gidiyoruz.
Saçta börek yiyeceğiz değil mi? Ama hep...
Hayır, e, boşnak böreği yiyeceğiz. Saçta börek aynı şey değil galiba ama sorarız börekçiye.
Aynen, okey. Şimdi işte oraya doğru gidiyoruz. Trenimiz yok, otobüsümüz var. İki saat sürüyormuş buradan bu arada.
Ha yok, börekçiden sonra Mostar'a giderken otobüsümüz var.
Ha evet evet.
<laughs>
Şu an börekçiye beş dakika falan yürüyeceğiz muhtemelen.
Evet.
Öyle.
Bu kadar.
Kızlar aşk yaşıyorlar burada.
Kızlar. Kızlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok güzel bir kanal, harika bir kanal. Biz çok beğendik. Siz de mutlaka gelin. Abone olun, takip edin.
Evet, ne olur. Ee, bunu istemeye hakkım yok. Üç aydır video yapmıyorum.
Hayır, video attığın an hakkın vardır.
Yavaş yavaş.
Evet, şimdi olacak bu video yapınca.
Geçiyoruz, geçiyoruz.
Şimdi karşıya geçiyoruz.
Karşıya geçebiliriz.
Ay o araba da çok tatlı.
Şey, bunun minik ve her yerin bunun altında olması benim çok hoşuma gitti.
Evet, hala bu tarafıma geçsene sen.
Geçeyim.
Hala börekçiye yürüyoruz.
Merhaba, ben zor çıksam da kanalda.
Merhaba. Aşağıya. <laughs> Aa, bu arada
<laughs> Yok yok, şöyle alabilirsin, yukarıdan eğil. Evet, bak böyle çok daha hoş.
saçım çok kötü ama önüme gelmesin diye böyle yaptım.
Saçın gayet güzel, makyajın güzel.
Makyajım belki güzeldir <laughs> ama saçım için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. <laughs>
Evet, dün akşam bu işte konserin olduğu alana geldik şu an.
Evet, dün burada Christmas Market.
Ya ışıklarla ve gece çok daha güzel.
Şurası çok güzel.
Burası bir kilise mi?
Evet. Gerçekten gündüz de çok güzel yani ama gece daha güzel tabii ki. Şimdi işte hala börekçiye gidiyoruz.
Ha mesela yani burası gece ne kadar güzeldi.
Burası bence güzel değil şu an. O gece de güzel değildi.
Evet, şu an güzel. Ya bence iyiydi ya ışıklandırmayla. Ayşe'yi pek beğendiremezsiniz arkadaşlar.
Beni böyle lanse edemezsin.
Yani.
Bir gün burada geçirdik ya.
Hı hı.
Şu ana kadarki tatilimize puanın on üzerinden kaç?
Ee, <laughs> her şeyi mi katıyoruz içine?
<laughs> Mesela tabii ki her şeyi katıyoruz.
Yani <laughs> yani şöyle konforlu bir tatil bekliyorsanız böyle o kadar değil. Çünkü hava soğuk, karlı ve böyle çok sizi tatmin edecek yerler de yok.
Prenses.
Hani daha basic bir tatil. Yani kafa hani iki gün için iyi bir tatil.
Ya bence bence öğrenci tatili için çok ya öğrenci tatili.
Evet, öğrenci için iyi.
Hani fiyatlar çok yüksek değil.
Öğrenci için iyi.
Kaldığımız <laughs> dün dün nasıl sarılarak uyuduğumuzu görseydiniz bir daha <laughs> düşünürdünüz zaten.
Ya ben giyimi çok beğendim ama pahalı. Botlar çok güzelmiş ama. Ne?
Dün diyorum nasıl sarılarak böyle uyuduğumuzu düşünürseniz.
Uyuduk. Hayır şey, o bizim Airbnb'deki kadının hatası yani. Bu kadar soğuk bir yeri klimayla ısıtamazsınız.
Arkadaşlar sadece bakın hava eksi beş derece falan. Kadın sadece klimayla evin ısınacağını düşünmüş.
Ve evin içindeki odalarda kapı yok. Yani.
Aynen, bir odada klima var bu arada. Her odada zaten yok.
Hı hı.
Klima olan odada da bir tane kanepe var. O kanepeye dört kişi yatmaya çalıştık yani.
Ama büyük bir kanepe.
Kaç kere düşme tehlikesi geçirdim.
Şimdi dört kişi... Ya sen biraz öyle olmuşsun. Bence güzeldi bizim taraf.
Ben biraz... İşte, <laughs> Allah Allah.
<laughs> Büyük bir yatak.
Öyle miydi? Bakalım bu gece de bana nasip olur inşallah. Ben dedim ki Allah'ım ne olur artık saat yedi olsun da uyan, uyanalım.
Kıyamam. Seni ortaya alalım kesinlikle.
Yok yok, dramatize ettim şu an. O kadar da değil, abartmadım, abartmayayım yani. Evet, çok güzel.
Bunu kim yapmış? Malatyalılar mı?
Gerçekten çok Malatya.
<laughs> Şu şey üstteki çok tatlı.
Arkadaşlar işte bu butter pecan.
<laughs>
Hani?
Diyordun ya şu kahveyi çok seviyorum diye.
Hmm, hadi gidiyoruz.
Tamam, geç kalıyoruz.
Soğuktan burnum akıyor. <laughs> Benim eteğimi hiç çekemiyorsunuz. Hep aşağıda kalıyor.
Bakın Fatma'nın eteğine, çok güzel.
<laughs> Böyle bir etek daha wonderful.
Değil mi? Evet.
Wonderful.
Bulamazsınız yani. Hani bulsanız bile onun kadar kimseye yakışamaz.
Yeah, thank you, thank you.
Yani.
Evet işte böyle övün beni, anlatın.
Ay sardı bu şu an beni. Dün hiç havamda değilmişim.
Bu arada her yerde Coca-Cola'nın sponsorluğu var arkadaşlar burada.
Küpelerim nasıl?
Ben Bosna Hersek'e yakıştıramadım bunu. Ha, sen kim oluyorsun da yakıştıramıyorsun dersiniz.
Fatma Nur Akyol.
<laughs> Sıradan bir vatandaş.
<laughs> Yani. Arkadaşlar. Aa burası dün işte şey yaptığımız yer değil mi?
Evet evet bakın bizim e, fotoğraf attığımız kardan adam. Tabii ki de ışıksız.
Burası da olmasa fotoğrafımız olmayacak.
İşte bakın insanlar da böyle. İnsanların içindeki enerjiyi söndürdüğünüzde böyle kalıyor.
Dur.
O ışıkları kapattığınızda anlıyor musunuz? Bizi mahvedenlere seslendim. Neyse.
Şu, haklı yani.
Konunun ışıkla hiç alakası yok.
<laughs> Aynen.
Kardan adamla da.
Onu nereden alakalı diye sormayın lütfen.
O büyük çam ağacı nerede ışıklı olan?
Ah yok.
Burası orası büyük. Hayır orası işte bak tersten geldi.
Evet. Evet, böreklerimiz geldi.
Börek. Burek, burek, börek.
Börek.
Now börek. Yes burek.
<laughs> Çok güzel kokuyor. Aşırı güzel kokuyor.
Benim çoraplarım her yerden çıkışı.
Thank you.
Yoğurt. Burada yoğurtlu yiyorlarmış.
Allah ayran gibi bu ya.
Bence ayran.
Arkadaşlar şu an Mostar'a gideceğiz ama tramvayla gitmeyi planlıyorduk ama yol çalışması dedi değil mi?
Yolda bir şeyler varmış.
Yol çalışması olduğu için tramvay çalışmıyormuş. Şu an otobüs bekliyoruz yani bizi e, Mostar'a götürecek otobüse ulaşmamız için. Ama iki kilometre gösteriyor. Yürüyebiliriz. Ne yapacağız?
Şimdi yürümek isterseniz yürürüz.
Otobüs yürürüz.
Bakacağız. Olmadı
Keşke ama
Ben yürürüm,
yürüyeceğiz.
elimizde bir kahve olsa yürürdük.
fark etmez.
Kahve alalım.
Yürüyelim, gördüğümüz yerde alalım.
Bence de yürüyelim.
Tamam.
Yürüyoruz. <laughs> Plan şu an değişti.
Okay.
Okey, iki kilometrecik yani zaten. Ve turistiz yani abi, yürüyeceğiz tabii ki.
Gidelim,
Hadi gidelim o zaman. <laughs> Kapat kapat.
Bence yürüyün hayır abi. Arka bakıp gelme.
Evet, şimdi check-in'imizi yaptık. Ve Mostar için otobüs bekliyoruz.
Bilemem, bilemem. T L D F.
Arkadaşlar bir dakika şimdi. E, kişi başı iki K M aldı değil mi check-in'den? Bakın otobüs biletine, otobüs biletine kişi başı ne kadar verdik?
Sekiz.
Kişi başı ha. E, otobüs bileti kişi başı sekiz K M olmasına rağmen yine check-in'de ekstra para alıyorlar. O da iki K M. Ve dönüşte check-in için alacaklar mı bir de?
Ben T L ile bilmiyoruz onu işte göreceğiz herhalde.
Muhtemelen dönüşte de check-in için iki K M alacaklar. Haberiniz olsun yani. Tamam. Bulduk sonunda.
Mostar ve Dizo.
Çocuklarımıza göstereceğimiz o video.
Ay abla atlıyor atlıyor.
Kim atlıyor lan? Ya of Ayşe ya.
Fake haber.
<laughs> Atladı.
Fake haber.
Köprüden atladı aşkı için.
Bakın bir yıl sonra bugün kocalarımız değil sevgililerimizle.
Hı, bir Rabia etkisi yaşandı o <laughs> cümlede.
Bunu koyamam.
Ya ben kocam diyebilirdim de yemedi hepiniz adına.
Ben daha birinci sınıfım bir. <laughs>
<laughs> Tamam, bir yıl sonra bugün sevgililerimizle.